İyi akşamlar sevgili seyirciler. Bir İyiliğin Eli programıyla daha karşınızdayız. Efendim bu hafta her hafta olduğu gibi şanssız, yardım eli bekleyen kişilere iyilik elimizi uzatıp onları hayırsever vatandaşlarımızla buluşturarak onların dertlerine derman oluyoruz. Efendim bu haftaki stüdyo konuğumuz şanslı şanssız Mehtap'ı alkışlarınızla buraya davet ediyorum. Hoş geldin Mehtap'cığım. Hoş geldin. Hayırdır Mehtap, iyi misin?
Hoş bulduk abla. Vallahi fena değilim. Vapurla geldim buraya. Aç gelmeyeyim dedim. Simit aldıydım. Simite zam geldiğinden dolayıdır ki insanlar martılara simit atmıyor herhalde. Martılar aç. Çok sinirliydiler.
Ne oldu?
Elimde simiti görünce bana daldılar abla.
Ay ne diyorsun ya? Hay Allah, geçmiş olsun Mehtap'cığım. Otur şöyle geç bakalım.
Sağ ol abla. Vallahi bırak.
Mehtap'cığım hayırdır, sırtında beyaz bir şey var?
Martı kalmıştır ablam. Boğuştum biraz. Attım.
Ay, gördüm. Ay, sayın seyirciler, gerçekten bu akşam ilginç bir konuğumuz var. <laughs> Ama Mehtap'cığım emin ellerdesin. İyiliğin elleri üzerinde, bize güvenebilirsin, tamam mı? Merak etme, rahat ol hayatım.
Sağ ol ablam ama elini kolunu bana çok uzatmasa mıydın? Yani etrafımdaki her insan bana iyilik yapmak istiyor ama bana iyilik işlemiyor ablam.
Aa, lütfen, hayır, ben böyle şeyler duymak istemiyorum. Biz bu programda ne kadardır herkese iyiliğin elini uzatıyoruz, herkesin dertlerine derman oluyoruz. Seninkilere de öyle olacağız. Kesinlikle umutsuzluğa kapılmak yok, tamam mı canım? Hı. Şimdi ekibimiz seninle ilgili bazı araştırmalar yaptılar. Şimdi biz duyduğumuza göre senin ve eşinin kalacak bir eve ihtiyacı varmış. Bu konuda bir sıkıntınız varmış diye duyduk. Siz şu an nerede yaşıyorsunuz?
Şimdi ablam şöyle. Teyzemin kızı bize bir ev verdi. Biz orada kalıyoruz.
Hı hı.
Beyim Necati'yle çok mutluyuz. Ev çok güzel. Sağ olsun. Şükürler olsun.
Tamam, güzel. Peki nasıl bir ev bu? Rahat mısınız orada?
Çok güzel abla. 5. katta asansör bile var.
Güzel. Güzel, tamam.
Güzel, şükür mutluyuz.
Rahatınız yerinde.
Eve araba girmiş.
Nasıl yani? Ev 5. kattaydı Mehtap, öyle dedi.
Vallahi arabayı taşıyan kargo uçağının kapağı açılmış. Araba eve girmiş.
Aa, ne diyorsun ya?
Ha.
Peki içeride biri var mıymış? Birine bir şey olmuş mu? Ne diyor, sor.
Yok yok, şükürler olsun evde kimse yoktu.
Ay ya.
Eşim Necati de Meksika sınırına gitti çalışmaya.
Ah iyi iyi, tamam, çok şükür kimseye bir şey olmasın da ama. Eşin nerede çalışıyor Mehtapçığım?
Şöyle abla, eşim Meksika sınırında çok hususi bir kuru temizlemecide çalışıyor.
Güzel, güzel, ne güzel.
Kendisi çok rahatı yerinde.
Evet.
Necati'nin çalıştığı kuru temizlemecide çatışma çıkmış.
Ne diyorsun? Nasıl oldu bu?
Necati'nin patronu uyuşturucu lideriymiş.
Aa!
Yemin ediyorum Necati'yi ilk uçakla Türkiye'ye gönderiyorlarmış.
Karteller marteller bu işe karıştı ha?
Ha.
Allah Allah. Sonraki bölüm ne oluyormuş?
Nasıl abla?
Ne nasıl abla yani sen 2 dakikada burada bir sezonluk dizi anlattın Mehtap. Nasıl bir hayat bu kızım? <laughs>
Ben sizi de yordum abla, ben gideyim ya. Vallahi gideyim ben.
Hayır hayır Mehtap'cığım nereye gidiyorsun? Otur lütfen. Öyle hemen pes etmek var mı hayatım? Lütfen otur. Bak, aa! Evet efendim, reji beni uyarıyor. Diyor ki şu anda stüdyomuzda bir hayırsever konuğumuz bağlanmak istiyor canlı olarak. Evet, merhaba.
Merhaba efendim, merhaba. Merhaba, ben Hacı Mustafa Yatmaz olarak efendim Mehtap Hanım'a ve eşine barınma konusunda yardımcı olmak istiyoruz. Elimizi uzatmak istiyoruz efendim.
Sağ ol, Allah razı olsun ama sana yük olmasaydık.
Ne yükü efendim, ne münasebet, ne yükü. Efendim biz Yatmazlar Holding olarak dünya hacı yatmazlar ihtiyacının %95'ini biz sağlıyoruz efendim. Yani yere yatmayacak, yan yatmayacak, batmayacak bir meslek sahibiyim efendim.
Aa, Mustafa Bey, Mustafa Bey, Mustafa Beyciğim felaket.
Efendim.
Hacı yatmazlarımız yatmış kalkmıyorlar efendim.
Oğlum şöyle bir dürtseydiniz.
Dürttük efendim ama böyle yatmışlar, kalkmıyorlar.
Bu şekilde mi?
Böyle yatmışlar.
Hayır öyle yatsana. Hayır. Neyse hanımefendi biz sizi arayıp daha sonra elimizi uzatacağız. Çık bakayım nasıl olmuş o ya?
Abla aramayacak benim yüzümde.
Aa Mehtap'cığım yani sen şimdi neden üstüne alıyorsun ki bunu? Yani iş hayatında bu tarz aksilikler olabilir hayatım. Aa olur mu öyle şey? Mustafa Bey bu sorunu bir şekilde halledecektir. Ben inanıyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Evet yani umutlu düşünmen gerekiyor.
Tamam. Havaalanında CIA Necati tutuklayıp paralarına el koymuş.
Ne diyorsun ya?
Yemin ediyorum.
Aa, sonra ne olmuş?
Necati'yi sorguya almışlar, patronuyla ilgili sorular soruyorlarmış.
Aa kızım bu adam sorgudaysa nasıl mesaj atıyor sana? Yani böyle saçmalık olabilir mi? Ne biçim bir CIA bu ya? Vallahi kafam karıştı yani. Ne anlatıyormuş adam? Ne diyor? Öğren o zaman bakalım.
Necati itirafçı olmuş, tanık koruma programını almışlar Necati'mi.
Ay tamam hadi iyi bari. Necati emin ellerde sayın seyirciler. Tamam tamam hadi.
Evet, emin ellerde. Orada ona hiçbir şey olmaz ablam, şükürler olsun.
Hah.
Necati'nin itirafçı olduğunu duyan kartel Necati'nin peşine düşmüş.
Ay ne diyorsun sen ya? Versen bana o telefonu bakayım. Vallahi yani felaket tellalı gibi telefon bu kızım. Bu ne böyle ya? Sürekli bir şey CIA onu diyor, bir şey bunu diyor. Böyle saçmalık olur mu ama ya? Hay Allah'ım yani Mehtap bak. Evet. Reji beni şu anda uyarıyor. Şu anda bir yardımsever, hayırsever vatandaşımız stüdyoya gelmiş. Hayati Bey'i alıyoruz efendim.
Hoş geldiniz Hayati Bey, buyurun.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk, hoş bulduk. Mehtap kızım, bak hem senin hem o aksiyon sevdalısı kocanın başına gelenleri duydum. Hiç merak etme, ben sana yardımcı olacağım.
Çok sağ ol abi. Allah razı olsun. Allah yardımcın olsun.
Nasıl?
Şimdi Hayati Bey kendisinin başına sürekli kötü şeyler geldiği için tabii kendisi lanetli olarak düşünüyor. O yüzden de böyle söyledi, değil mi?
Efendim bunların hepsi safsata.
Yani
Yok lanetmiş efendim, yok talihmiş. Ben böyle şeylere inanmam. Ben bilime inanırım.
işte bu, işte budur. Bravo. Tebrik ediyorum sizi. Efendim bize umut oldunuz, hoş geldiniz. Sizi biraz tanıyabilirim.
Tabii efendim ben Hayati İlimdar. Efendim ben armatörüm. 75 tane ro-ro gemim var. Binlerce, on binlerce tır taşıyorum ro-ro gemilerimle. Dünyanın her yerine mal taşıyorum anlayacağınızı ro-ro gemilerimle. Ro-ro, yo. Yo, yo.
Ne oldu Hayati Bey?
Benim ro-ro gemiler karaya oturmuş. Nasıl oldu bu ya?
Bendendir. Bendendir.
Olur mu canım öyle <laughs> saçma şey yani, ne alakası var? Var mıdır? Yoktur canım. Yoktur. Öyle bir şey yoktur. Yok. Hiç merak etme kızım, ben sana yardımcı olacağım. Çünkü bende ne var Burcu Hanım?
İyiliğin eli var.
Hayır, sigortam var. <laughs> Sigorta her şeyi karşılar. Karşılamıyormuş. Nasıl oldu ya?
Güzel abim. Yol yakınken dön. Ben sana diyeyim. Bana kim elini uzatsa benim şanssızlığım bulaşıyor. Bak demedi deme dön.
Kızım, kızım böyle düşünme.
Yani.
Tabii ben bugüne zekamla, aklımla, çalışmamla geldim kızım. Yine çalışırım, yine durumumu düzeltirim, ben sana yine yardımcı olacağım. Benim için en önemli şey, en önemli şey bilimin ışığı.
Aa! Yahu adamın kafasına düştü stüdyodan ışığı.
Işıklar içinde uyusun.
Müzik.
Şefik beni eve götür.
Efendim, efendim iyiliğin eli tam olmayacak dediğimizde, tam umutsuzluğa düştüğümüzde tekrardan uyanıyor, kapımızı tıklatmaya devam ediyor. Şu anda stüdyoya Bahadır Bey, bizi gören, izleyen Bahadır Bey bağlanıyor efendim.
Burcu Hanımcığım merhabalar efendim, iyi akşamlar. Ben Bahadır Ziyagil.
Ya, efendim hoş geldiniz.
Efendim, hoş bulduk. Bu yardım işi biz zenginler arasında kim yardım edebilecek yarışmasına dönünce dedim ben de bir katılayım, dahil olayım.
Ne kadar güzel yaptınız efendim.
Sizi tanımak isteriz. Ne yaparsınız, nasılsınız?
Ben Bahadır Ziyagil, Bahadır Balıkçılığın sahibiyim efendim. Ülkemizin balık ihtiyacının %80'ini bizzat ben karşılıyorum. %70'ini bizzat ben karşılıyorum efendim. 60'ını ben karşılıyorum. Evet, 50'sini karşılıyorum efendim. Hepsini. 40, 30, 20'sini, 10 ve 5'ini, %5'i, %0. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor bu balık? Balıklar boğulmuş ne demek lan? Lan balık boğulur mu oğlum? Burcu Hanımcığım ben size iyi akşamlar diliyorum. Zira batıyorum çünkü. Hoşça kalın.
Gerçekten çok şaşkınım yani. Balık lan bu. Balık nasıl boğuluyor? Mehtap, güzel kızım. Yani biz bugüne kadar bu programda iyilik yapmadığımız kimse kalmadı. Herkese söz verdik, sözümüzü tuttuk. Sözümüzün eriyiz, mertiz. Ama yani sen diyorsan ki, abla ben altında kalırım. Yani ben gurur yaparım. Ben gideyim ki demin dedin. Gideyim ben dedin demin. İstiyorsan git kızım, git. Lütfen, ne olur kızım, git. Ha? İstersen git hayatım. İster misin gitmek kızım?
Yok ablam yok, ben seni hiç yalancı çıkarır mıyım? Gitmem, kalayım ben stüdyoda.
Ya.
Ha.
Necati CIA'nin koruma tanık programındaydı. Gelmesi 2 gün alır. Sizden ne hikayeler çıkar, ne filmler, ne romanlar olur. Yürürsünüz, vallahi hayatınız kurtulur kızım. Ha?
Ay inşallah.
Git, git.
Sağ ol ablam, sağ ol. Dediğin gibi Necati'yle ne hikayeler yazarız biz yani. O benim her şeyim biliyor musun? Bak bu hayatta bir tek ona güvenirim. Herkes her şey değişir. Bir tek Necati'm değişmez abla.
Evet, evet tabii.
Necati tanınmamak için tanık koruma programında yüzünü değiştirmiş.
Yok artık. E kızım daha güzel. Yepyeni bir suratla adama yeniden aşık olursun. Ay neler yaşarsınız. İkinci sevdanızı yaşarsınız ha?
Doğru diyorsun abla. Sonuçta kapı gibi adam benim Necati'm yani.
Tamam.
Necati kadın olmuş.
Yok ama artık kızım ya.
Vallahi tanınmasın diye yüzünü değiştirirken garanti olsun diye cinsiyetini de değiştirmişler.
Sayın seyirciler, yani bu kız bizimle ne geçiyor diye düşündüğünüzü ben gerçekten biliyorum. Yani bu kız bizimle dalga mı geçiyor? Bu kız bizimle ne yapıyor? Çünkü ben de aynı fikirdeyim. Ben de aynı fikir... Ama... Ay inanamıyorum. Kim geliyor biliyor musunuz?
Kim kim?
Kızım kim geliyor? Sana yardım elini kim uzatıyor?
Kim kim?
Yardımseverlerin Messi'si Haluk Levent geliyor.
Ay hoş geldin.
Merhaba, merhabalar, merhaba, merhaba, merhaba.
Hoş geldin. Sefalar getirdin.
Hoş bulduk Burcucuğum. Hiç merak etme. Mehtap'ı el birliğiyle normal hale getireceğiz yani.
Lütfen, lütfen çok zor durumdayız. Yani hepimiz burada perişan olduk, ağlıyoruz ya.
Biliyorum, biliyorum. Hiç merak etme.
Çok sağ ol Haluk abi, teşekkür ederim. Severek izliyoruz.
Cansın, asıl sen sağ ol. Şu gülen yüzünü, güzel yüzünü biraz daha güldürelim. Hareketli bir türkü söyleyelim mi?
Çok güzel olur. Hepimiz de şöyle bir neşelenelim.
Hadi bakalım.
O zaman şöyle bir şey yapalım. Haluk Bey hareketli bir türkü söylesin. Reji de ekranın alt tarafından bağış hesaplarımızı yazarak yardımseverlerden bağışları toplamaya başlasın. Buyurun.
Hadi bakalım.
Gel.
Kızılcık oldu mu, senelere doldu mu hey? Gönderdiğim çoraplar ayağına oldu. Mendili eline, mendili eline, kara kına yollamış yar benim ellerime. Mendili eline, ses ses. Mehtap nerede ya?
Mehtap. Aa!
Ne, saklandı mı?
Buradaydı, demin şuradaydı.
Ya kız,
Pencereden düştü.
iyi misin?
Ben iyiyim Haluk abi, ben alışkınım, sorun yok.
Ya 10. kattayız maşallah ya.
Vallahi ya hemen.
Sen şarkılarınla eşlik edersen ben daha mutlu olurum.
Tamam otur, iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim, alışkınım ben.
Allah Allah, hadi tamam neyse hadi. Baştan alıyorum. Hadi son, 2, 3.
Kızılcıklar oldum senin elin ama kes kes kes. Burcu. Burcu. Sesime ne oldu benim sesim niye böyle çıkıyor şu an?
Aa, iyi misiniz?
İyi miyim? Ya yıllardır yaldır yaldır çağlayan sesim şu an sivrisinek gibi çıkıyor. Ay dur bir dakika. Bir dakika lütfen. Kızılcıklar. <laughs> Olmuyor. Allah kahretsin. Çok kötüyüm şu an. Sivrisinek gibi oldum.
Ay! Ben böyle bir şey görmedim. Ben böyle bir şey yaşamadım. Aa! Aa! Kızım, kızım sen cami yardım sandığını mı çaldın? He? Sen gece külliye mi işedin? Ay sen fitne mi soktun sevgililerin arasına? Sen ne günah işledin be yavrum sen? Bak reji beni uyarıyor, uyarıyor, uyarıyor. Ya!
Ne diyor abla?
Ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Kanal tepene yıkılmadan kaç kurtar kendini diyor. Ay, al kendi konuş. Ay!
Yine kovuldum.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.